Özel bir adada ayrıcalıklı bir dünyanın parçası olun. Kıyıkışlacık'ın benzersiz konumu ve dokusuyla birleşen, yarımadada tek otel konseptli proje olan Ramada Resort by Wyndham, Verdant Bodrum, bütüncül yerleşim kurgusu ve deniz manzaralı her bir ünitesi sayesinde otel konforu ile Ege'yi evinize taşıyor. Günün ilk ışıklarında cam gibi sulara dalıp, öğlen küçük teknelerle kendi iskelenizden saklı koylara atlayın. Bodrum'a denizden yalnızca dakikalar içinde ulaşıp, rotanızı serin laciverte çevirerek günü altın bir gün batımıyla tamamlayın. Ramada Resort by Wyndham Verdant Bodrum'da yaşam için her şey bir arada. Konaklama, yeme içme, dinlenme ve eğlence dahil tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak bir proje. Özel adanızda ayrıcalığı şimdi keşfedin. Ramada Resort by Wyndham Verdant Bodrum.